Bedir gazvesine katılmış sahabilerden İtban İbni Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Kendi kabilem olan Salim oğullarına imamlık yapıyordum. Benim evimle onlar arasında bir vadi bulunuyordu. Yağmur yağdığı zaman o vadiyi geçip mescitlerine gitmek benim için güçleşiyordu. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü! Gözlerim iyi seçmiyor. Onlarla benim aramdaki vadinin deresi yağmur yağdığı zaman taşıyor. Benim için onu geçmek çok güçleşiyor. Binaenaleyh evimi teşrif edip bir yerinde namaz kılsanız, ben sizin namaz kıldığınız yeri namazgah edinmek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnşallah bu isteğini yerine getiririm buyurdu. Ertesi sabah güneş yükseldiği bir vakitte Ebu Bekir'le birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi. İçeri girmek için izin istedi, verdim. İçeri girdi, daha oturmadan evinin neresinde namaz kılmamı istersin buyurdu. Namaz kılmasını istediğim yeri gösterdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada tekbir alıp namaza durdu. Biz de arkasında saf bağladık. 2 rekat namaz kıldırdı, sonra selam verdi. Biz de selam verdik. Namazı bitirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendisi için hazırlanmış olan hazireyi yemesi için alıkoyduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizde olduğunu duyan mahalle halkının erkeklerinden bir grup geldi. Evde epeyce insan toplandı. İçlerinden biri, Malik İbni Duhşum ne yaptı onu göremiyorum dedi. Bir başkası, o Allah ve Resulünü sevmeyen bir münafıktır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derhal müdahale ederek, öyle deme, görmüyor musun o Allah'ın rızasını dileyerek La ilahe illallah diyor buyurdu. Bunun üzerine adam, Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ancak biz Allah'a yemin olsun ki kendisini münafıkları sever ve onlarla düşer kalkar olarak görüyoruz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle buyurdu. Allah Teala rızasını umarak la ilahe illallah diyen kimseyi cehenneme haram kılmıştır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Gözleri görmeyen kimsenin imamlık yapması caizdir.
2. Evlerde namaza ayrılacak yerler sahibinin mülkiyetinden çıkmaz. Mahalle içinde mescit yapılan yerlerse özel mülkiyetten çıkar. 3. Salih ve faziletli kimselerin namaz kıldıkları yerlerde hayır ve bereket umarak namaz kılmak caizdir. 4. Gündüz cemaatle nafile namaz kılınabilir. 5. Ev sahibinin izniyle misafirin imamlık yapması caizdir. 6. Bir kişi kendisinden daha faziletli bir başkasını herhangi bir iş için evine davet edebilir. 7. Yönetici veya alim gittiği yere arkadaşlarını da götürebilir. 8. Hakkında yersiz tenkit ve ithamlarda bulunulan kişiyi savunmak gerekir. 9. Samimiyetle kelime-i tevhidi söyleyen ve bu ikrar ile ölen kimse cehenneme girmez. Girse de orada temelli kalmaz. 10. Herhangi bir sebeple Allah'ın rahmetinden ümit kesmek doğru değildir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadisi şerifi güzelce anlamayı nasip eylesin. Amin.